Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evimden sesleniyorum. Aslında artık evin %70'i yerleşti diyebiliriz. Şu anda da mutfak eşyalarını artık bulaşık makinesinde yıkayıp yıkayıp mutfak dolaplarına yerleştiriyoruz. Belki biraz oradan da çekebilirim ama şu anda olan dolap düzenimizle final düzenin hiçbir alakası olmayacak bence. Şu an sildiğim dolapları sadece yerleştiriyorum. O şekilde gidiyor. Yavaş yavaş artık eksiklerimizi de almaya başladık. Bugün de bir süpürge arayışındaydık. Biz de süpürge <laughs> arayışına girmiş olan her yeni evli çift gibi aslında gittik, hepsini denedik ve sonunda Dyson almaya karar verdik. Şu kutuyu kaldırabilirsem şu şekilde.
Yardımcı olayım mı?
Bıçak getirir misin? Ay içi çok güzel. Özenli şeyler görünce ben bu ne acaba? Ne ki acaba bu?
Sürprizimi ortaya çıkardılar ben.
Ya ne gerek vardı Dyson'la ortak olup bana bir sürpriz yapmana? İnanamıyorum. Kullanım kılavuzu. Güzel, bunu okuruz. Ben severim böyle şeyler okumayı. Okey. İçinden şöyle bir zarfta bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle dikey göstereyim. Kutunun içi bu şekilde. Şimdi başlayalım. Bu neymiş? Galiba bu kullanım kılavuzu ya.
Garanti belgesi olabilir mi?
V8 için o.
Bize yanlışlıkla V8 mi verdiler yoksa?
Dalga mı geçiyorsun? V8 aldık zaten.
V10 diyecek. <laughs> 6'da kalmışım ben.
Artık onlar yok. Bunlar da anlatıyor. Şimdi açalım bakalım. İlk olarak şöyle bir başlık. <laughs> Yanlışlıkla makineyi çalıştırmışımdır. Ben bunları bir çıkartayım, öyle anlatayım bence. Öncelikle başlığı çıkıyor. Şuradan çalışıyor. Suratıma resmen rüzgar attı. Şurada öğrendiklerimizi deneyelim. Bunu böyle çekince bu çıkıyor. Sonra bunun açılması gerekmiyor muydu?
Biraz daha sert çek.
Ha, evet. Öğrendiklerimi uygulamaya çalışıyorum.
Kapat.
Yapamadım. Yapamadım gerçekten.
Şimdi kapat.
Tamam. Teşekkürler Emrah Tavşanlı.
Burası filtresi için olan yer. Ha, tamam, bu böyle çıkıyor. Filtresi için olan yer. Onun haricinde burada inceleyeceğimiz çok bir şey yok.
Bir tane daha filtre var.
Tamam, burada da bir tane daha filtresi var. O da böyle çıkıyor.
Bu yıkanabiliyor.
Bunlar direkt suyla yıkanabiliyormuş. Efendim?
Yıkanabiliyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Dyson'da mı çalışıyorsunuz yoksa? Hayır. Bu başlıkların hepsine tek tek bakarız olmadı ara ara. Kullandıkça artık yani hepsini bugün deneyemem.
Kırılan.
Ha evet.
Başlıkta.
Bu böyle şey, makinenin koltuk altına falan da girmesi için bükülebilen aparat diyebiliyoruz. Şarj ünitesinin prizi. Prizi ne? Fişi. Şarj ünitesinin bir parçası herhalde bu da. Bunları birazdan bir kuralım. Asıl askı borusu. Benim için boru yani. Böyle bir mobilya başlığı var. Burada sanki şey de vardı. Bir tanesi içine mi giriyordu? Ha evet. İki tane başlık var burada. Bir şu fırça gibi olan, bir de içerisinde şöyle daha yapışkan şeyleri alabilecek olan bir başlık. Üzerindeki bu gri tuşla birlikte bu içine giriyor ve sadece bu başlığı kullanabiliyorsunuz. Nasıl ileriye sürüyoruz? Ha, aynı şekilde. Koltuk için olan aparatı bu da herhalde. İki tane daha başlık var burada. Onlara da bakalım. Bu zaten, bu ana başlığı değil. Bak bu renkli renkli.
Aa evet.
Baya paspas gibi.
Hı hı. Kaç tane var ya başlık?
Vallahi bilmiyorum ki, sayarız birazdan.
Diğeri nerede?
Diğeri de büyük ihtimalle bu içerideki şu anda.
Evet.
Bakalım. Açamadım. Ha, asıl ana başlık bu. Şu. Bayağı güzel ya. Çok güzel gözüküyor. Şimdi biz bunu şarja takalım. Bir saat bir şarj olsun, öyle bir şey demişlerdi. Yalnız o şarj ünitesini duvara kurmayı düşünmüyoruz. Yani zaten normal şekilde de şarja takabiliyormuşuz. Onu bir deneyelim. Evet, şimdi şarja taktık bu şekilde. Şurada. Bakalım, orası yeşile döndüğünde bitmesi gerekiyor. Bu arada TV ünitesi de dün geldiği için <laughs> henüz temizlenmedi ve etiketli bir şekilde.
Nasıl çalışıyordu bu?
Bas oraya.
Hı.
Program seç. Tamam, başlat. Kapat kapağını. Aferin sana. İşte şimdi bulaşık makinesi fabrikasında çalıştığını kanıtladın. Şimdilik çok düzensiz yerleştirdik. Şurayı bir göstereyim isterim. Burada genel olarak bardaklar olacak ama şu an her yer her yerde. Bir takımı en altta ve en üstte <laughs> görebilirsiniz mesela bölünmüş şekilde. Buraya da aslında günlük yemek takımı harici olan tabakları koyacağım. Günlük yemek takımını da burada bir yere koydum. Şurada. Bugün şu yukarıdaki kavanozları aldık. Tezgah üstünde de şu an her yer her yerde. Burada birkaç içecek var. Ve Airfryer'imiz aslında bugün geldi. Bunu direkt buraya koyduk ama daha hiç kurcalamadık. Evde gerçekten şu an her yer her yerde. Yani televizyon burada daha kurulmadı. Zigonlar geldi ama silikonlu yerlerinden bantlılar. Koltuğumuz geldi. Yemek masamız ve sandalyelerimiz geldi. Her yer, <laughs> her yer karton kutu. Kartoncuları sevindirdiğimiz birkaç gün oluyor. Dyson hala şarj oluyor. Şarj olması bittiğinde yeşil yanmıyormuş. Bu ışıklar tamamen sönüyormuş. Bir videosunu izledik biz de bu arada. Koridorlar. Bunlardan böyle kaç kutu attık hiç bilmiyorum. Artık kaçıncı makineyi çalıştırdığımızı hatırlamıyorum. Aşırı yorulduk ikimiz de. Yani hem makineyi yükle hem yıkananları işte bir yerleri sil, yerleştir falan. Bunlar gerçekten zor işlermiş. Şimdi yemek molası veriyoruz. Biraz yemek ve çalışma molası vereceğiz kendi işlerimiz için. Belki ben de video falan editlerim. Benim tatilim bitti yani. Bu bir <laughs> hafta tatildim aslında. Önümüzdeki hafta yani yarın itibariyle tekrar çalışacağım. Benim canım Twister tarzı bir şey istedi. O yüzden bir KFC'ye gider yemek yeriz. Ondan sonra da bir yere oturup çay kahve içeriz diye düşünüyorum. Zaten eve gitmeden tekrar evimize uğrayacağız. O zaman da sizi güncellerim. Her şey yerleştikten sonra bir mutfak turu yapmayı planlıyorum. Bir de giyinme odasını yerleştirirken aslında bir video çekebilirim. Olabilir diye düşünüyorum. Böyle şeyleri izlemeyi seviyorum çünkü ben de.
Ben başka bir bu mu kaldı?
Aynen bunlar var şu anda.
Başka yok mu?
Başka yok şu anda. Zaten bugün yeterince karton attık ya.
Bunu da sen.
Tamam, okey. Gerçekten bezdik ya bu hayattan. Sonunda bir <laughs> gün yüzü görüldü, bir gün ışığına kavuşuldu.
Neyse enteresan bir yer.
Şimdi favori yolumuzdan yürüyerek Kanlıkavak'a çıkacağız. Bu yoldan Kanlıkavak sadece 2 dakika. Asıl evi tutma <laughs> sebebimizden birisi yani hatta evi tutmamızdaki en önemli sebep Kanlıkavak ve Atatürk Bulvarı'na olan yakınlığı. Eskişehirliler bilir.
Evet, şimdi bulvardan eve döndük. Dyson'ımız şarj olmuş. Şu an ben borusunu taktım ve normal başlığını taktım. Şuradan çalıştıralım bakalım. Şimdi bir de koltukta denemek istiyorum. Buradan çıkaracağım. Evet, bunu böyle koyalım. Koltuk için direkt şunu takabiliyor muyduk ya? Takabiliyormuşuz. Bunu da şöyle yapıyorduk. Ha, tamam. Şu an hazırız. Deneyelim bakalım. Ay, koltuğumuzun üzeri çok fena. Bunu nasıl alacağız? Aa, aldı gerçekten. Evet, aç bakalım. Yeni bir günden herkese merhaba. Aslında birkaç saniye önceden birkaç gün ileriye gittik şu anda. Bugün işten geldim. Hazır birazcık <laughs> halim varken dolabımı ve odamı düzenleyeyim istiyorum. Bunu da çekmek istiyorum. Bu vlogu böylelikle bitirebiliriz bu akşamı da dahil ederek. Sonrasında üzerimi değiştireceğim için ben genelde işlerimi üstümü değiştirmeden yapıyorum. Şimdi buradaki dağınıklığa ne kadar dokunacağım <laughs> inanın ben de bilmiyorum. Oysho'dan indirimde şöyle bir terlik almıştım. Aşırı tatlılar. Sadece şurasında küçük bir lekeyle geldi ama olsun, 150 liraya aldığım için aşırı şanslıyım bence. English Home'dan bir şeyler almıştık. Ondan sonra Linens'ten alınan şeyler var ama bunları ayrı bir çeyiz videosunda ev tekstili olarak ayırıp çekeceğim. Çünkü çok fazla şey var bunun haricinde de. Bu kısmı da hiç göstermek istemiyorum. Her yer çeyiz kolisi ve ıvır zıvır. Yani bunların artık eve gidip toplanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi odamda çok yaşanılabilir bir alan kalmadı. Ama tadilat sonrası ben yerleşemedim çünkü çok fazla çeyiz kolisi vardı. Onların çoğu gidince artık ben de yavaş yavaş dolabıma yerleşmeye başlayacağım. Düzensiz bir hayat sürüyordum ama aynayı da keşke boya yapmasaymışız tadilat sırasında. Bunlar daha tinerle silinmedi mesela. Şimdi katladıkça yatağımın üzerine dizeceğim. Kategori kategori ayırmaya <laughs> çalışıyorum. Burası pantolonlar, şurası tişörtler, burası yazlık bir şeyler, gömlekler ve elbiseler diye. Ama bakalım bu düzende devam edebilecek miyim?
Yığın içinde bulunan gömlekler kurtarıldı ve asıldı. Pantolonlar aynı şekilde buraya dizildi. Bulunabilen pijamalar <laughs> buraya alındı ama bilmiyorum yarısı nerede. Yine aynı şekilde yığın içinden bulunabilen tişörtler ve daha yazlık şeyler, askılılar buraya alındı. Ama burası yine düzensiz, yine değişir. Buraya hiç başlamak dahi istemiyorum. Buraya da aynı şekilde herhangi bir başlamak <laughs> gibi bir düşüncem yok. Evet, bulunamayan <laughs> kıyafetler ortaya çıktı. Ya burası da mı gerçekten ya? Ay şu elbiseye bayılıyorum. Henüz hiç giymedim. Çok güzel. Acaba 2 gün sonra doğum günümde mi giysem? Elbise kısmının çoğunu yerleştirdim. Şu an burası böyle bir elbise kısmı oldu. Ben gerçekten bir beyaz elbise bağımlısıyım. Yani şu an bunu anlamış olduk. Yerleştikçe pantolon sayımız biraz arttı. Pijama sayımız artıyor ama çoğu ev giyimim burada değil. Şurada tişört sayımız yine <laughs> hemen hemen aynı. Gömlekler bu şekilde oldu. Aşağıya doğru inince <laughs> burası çok karışık. Ev giyim artı Zara indiriminden alınan kışlık <laughs> şeklinde. Burası zaten çok karışık. Burası çeyiz şeklinde <laughs> devam ediyor. Şu görüntü benim inanılmaz sinirlerimi bozuyor. Çünkü ben hep aynı askıyı kullanmayı seven bir insanım ama şu anki kıyafetlerime maalesef askılarım yetmiyor. Zaten şu an gördüğünüz gibi altı kapılı dolaba ben zor sığıyorum. Bu yüzden eve 8 kapılı aldık <laughs> zaten. Ve bir L şeklinde olacağı için dolap çoğu şey sığar diye düşünüyorum. Bakalım. Bu askıyı yine götüreceğim eve. Yine dış giyim asmak için kullanacağım zaten. Kolay oluyor çünkü. Hani şuradan giyin, buradan üstüne al ve defol git <laughs> şeklinde oluyor çünkü. Gerçekten artık çok yoruldum. <laughs> Daha fazla devam edemeyeceğim. Birazdan duşa gireceğim. Sonra gözaltı maskesi yapmak isterim. Birazcık. Birazcık bakım. Birazcık kendini hatırlamak. Hayır bir de yani tadilat sonrası ev düzene <laughs> girmeden evden gidiyor olmam biraz komik değil mi? Ay şu sivilceme bakın. Rezalet. İşte Body Shop kil maskem bitince nelere kaldım yani. Yokluğu benim için gerçekten çok zor. En yakın zamanda kavuşacağız. Sanki burada şu dağınık saçım varken <laughs> sivilceme takılmak gerekiyor gibi artık yani hoş görün lütfen. Özel sektörde çalışan bir mühendis olarak yani çok derli toplu olmayı beklemiyorum haftanın <laughs> ortasında. Bilemiyorum. Keşke evden çekseydim bu vlogları. O zaman hafta sonu olsa mesela daha güzel olurdu.
Maskesi yapacak zamanım kalmadı. Direkt uyumam lazım. O yüzden direkt hızlı bir çözüme geçeceğim. The Purest'ın şöyle bir serumu var. Onu kullanacağım. Cildimi en azından nemlendirsin. Üzerine de hemen nemlendirici uygulayacağım. Çünkü bu hyaluronik asitli ve bunun amacı zaten nemi tutmak. O yüzden bunun üzerine, daha doğrusu hyaluronik asit içeren ürünler üzerine direkt nemlendirici uygulamanız daha etkili olacaktır. Artık bu videoyu kapatabiliriz. Böyle bir akşamda kapatmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen Dyson V8 kullananlar da bir yorum yazabilir mi? Bana tavsiye edeceğiniz bir şeyler olabilir belki.